Ordu marşına başla. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi kazan ver, kummanı ver. Bir elde kalkan, bir elde hançer, serhate doğru ey şanlı asker. Yerlerde tek bir Allah-u Ekber, Allah-u Ekber, Allah-u Ekber, ordunuz olsun daim allah her yanı olsa her şey bu zahmet. Yerlerde tek bir Allah-u Ekber, Allah-u Ekber, Allah-u Ekber, ordunuz olsun daim Allah-u